Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz TÜSİAD Başekonomisti Gizem Öztok Altınsaç. Gizem Hanım merhaba.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Uzun zamandır size eskiden Mesele Ekonomi görüyorduk ama bir süredir göremiyoruz.
Evet, biraz yoğunuz, kusura bakmayın.
O yüzden <laughs> evet, evet.
Evet.
O yüzden konuşacak çok şey var. Çok şey değişti tabii bizim o yayınlardan. Biz daha çok bu programda, bu bölümde son dönem yaşananları ve bundan sonrasında iki bin yirmi beşe dair bir fotoğraf çekmek istiyoruz. İstiyorsanız önce ana sorunumuza başlayalım. Yani ülkenin ana gündemine başlayalım. Enflasyona başlayalım. Enflasyon ve faiz tartışmaları çok fazla. İşte en son enflasyon rakamı açıklandı Eylül ayına dair. Şimdi enflasyon raporu bekleniyor. İndirimler ne zaman başlayacak? Herkesin aklında o var. Ve tabii bunun birçok da yansıması var ekonomiye. Onları konuşacağız ama istiyorsanız önce enflasyon ve faiz konusunda hangi noktadayız? Kış aylarında iki bin yirmi beşin ilk yarısında ne göreceğiz?
Şimdi öncelikle enflasyon zaten düşüş trendinde. Bu konuda çok tartışma yapmamıza lüzum yok ama o düşüşün hızı konusunda hepimizin fikirleri, tüm meslektaşlarımın fikirleri bir miktar farklılaşıyor. Bugüne kadar aslında özellikle para politikasında başarılı bir iş gerçekleşti. Bir miktar daha maliye politikasının desteğinin de geldiğini görüyoruz. Ama hani gelirler politikası biraz bu dezenflasyon sürecini zora soktu. Bu üçünün birbiriyle beraber hareket ediyor olması gerekiyor. Bundan sonrasında da bu üçünün eşgüdümlü bir şekilde devam ettiği bir patika öngörüyoruz açıkçası. Böyle olursa enflasyonu biz aslında yüzde otuzlara kadar düşürebiliyoruz önümüzdeki yıl. Ama oralardan sonra bir takım zorlanmalarımız var. Tabii bu da şu dört beş ayki yapacaklarımızla ilgili bu arada. Yani o bahsettiğim düşüş trendinin hızı. Bu anlamda bakıldığında Eylül ayı rakamı yüksek geldi. Bu yönde Merkez Bankası'nın verdiği rehberlik çok net. Yani bu son çeyrek artık mevsimsellikten arındırılmış verinin yüzde bir buçuklar aylık bazda geliyor olması gerekiyordu. Oysa ki hala yüzde üçlerdeyiz. Demek ki aslında Türkiye'de enflasyon zannettiğimizden daha zor aşağı geliyor baz etkisini kenara koyduğunuzda. Bunun dışında hizmet enflasyonu çok çok katı. Merkez değiniyor buna ama bizim düşündüğümüzden daha katı. Direnç noktaları daha mühim olabilir. Örneğin enflasyonun muhtemelen kırk kırk beş bandında bir direnci var. otuzda bir direnci var. yirmide apayrı bir direnci var. Bunlar bizi zorlayacak süreçler. Dolayısıyla da para politikasında bir takım adımları atarken biraz daha sakin, biraz daha sabırlı olunması gerekiyor. Belli eşikler atlandıktan sonra harekete geçiyor olmak daha faydalı gibi gözüküyor. Şu anda en son gelen özellikle Eylül rakamının ardından faiz indiriminde acele edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Daha risk almadan ilerlenirse arzu edilen rakamlara daha kolay erişilir bence.
Peki bu direnç dediğiniz direnç var kırk kırk beş civarında, işte aylık bazda da iki, iki buçuk, üçlerdeyiz.
Üçte evet.
üçlerdeyiz. Bir buçuk inmek zor. Bu direncin oluşmasının sebepleri ne?
Bir kere biz yıllar itibariyle enflasyonu çok bozduk. Çünkü muazzam bir servet transferi oldu. Bu net. Alt detaylarını çokça tartışırız, konuşuruz ama ve iç talebi çok çok canlandırdık. Yani patlattık biz. Aşırı bir talep yarattık. Hatırlayın, enflasyon yüzde altmışlardayken biz yüzde onlarla para, finansman sağladık pek çok kesime. Veya kur korumalı mevduatla belli kesimlere gelir aktardık örneğin. E Y T keza böyle bir uygulamadır. Yani şu anda gördüğümüz zarar aslında düşündüğümüzün çok çok üzerinde bozulan enflasyon. Dolayısıyla bunlar da katılık yaratıyor. Bakın o dönem şunları konuşuyorduk, hatırlar mısınız bilmiyorum. on iki on üçte tutamazsınız bunu, yirmiye çıkar, yirmide tutamazsınız, kırka fırlar. Şimdi aynı şekilde aşağı çevirirken de belli direnç noktaları oluşuyor. Ve geriye dönük fiyatlama, atalet, beklentilerin arzu edildiği şekilde çıpalanamaması. Yani bugün hane halkını enflasyonun gerçekten düşeceğini ikna etmeniz zor. Finansal kesimi en kolay ikna ediyorsunuz ama hane halkını çok zor. Ondan sonra da reel kesim geliyor. Bunları da zaten beklentilerde görüyoruz. En son gelen mesela tüketim malı ithalatı bile yüzde on ikilik artış var. Niye? Reel kesimin üretim maliyeti yükselmiş durumda. Özellikle mesela örnek vereyim, perakende tarafında içeride üreteceğime dışarıdan bu malı ithal edeyim bu kurla diyor. Bunlar hep dengeyi bozan faktörler. Bu da enflasyonla mücadelenizi zorlaştırıyor. Çünkü bu mücadele böyle basit şu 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 adımları atarsak, yani belli adımları atarsak tabii ki bir yol alıyorsunuz ama ondan sonrasında bir çoklu denge haline geliyor ve tercihler yapmanız gerekiyor. E, kur tarafında, gelirler politikasında, faiz indirimine başlayacağınız süreçte ve maliye politikasında. Türkiye böyle bir süreçten geçtiği için o rezistans seviyeleri de çok çok önemli oluyor aşağı kırmada. Yani burada atacağınız adımlar, tercihler, orayı kolay mı geçeceksiniz? Zorlu mu olacak o süreç? Önemli oluyor. Bir de benim tespitim yıllardır da benzer bir mutabakat yok bu konuda. Yani reel kesim açısından bu sadece Merkez Bankası'nın tabii ki de onun sorumluluğu ama kamunun, hane halkının, reel kesimin, yani büyük geniş kitlelerin bir mutabakata vardığı bir mücadele süreci gerekiyor. Reel kesimin de bu konudaki görevi çok, sorumluluğu çok fazla açıkçası. Yani o reel kesimin de benzer şekilde sabırlı ve kararlı bir şekilde sürece destek olması gerekiyor.
Peki şimdi orada dediğiniz bazı tercihler yapılması lazım. Ee, şimdi ihracatçı bu konuda esasında şikayetçi. Birçok kesim şikayetçi ama ihracatçının şikayetçi olmasının temel sebebi tabii doların seviyesi. Bazı ekonomistler de bu programın esas ana ayağının Türk lirasının değerlenmesi, reel değerlenmesi üzerine oturduğunu ve bunun da tabii başka bazı yansımaları olduğunu söylüyor.
Reel.
Siz burada ihracatçının şikayetine katılır mısınız? Yani Türk lirasının reel değerlenmesi gerçekten ihracatçıya çok zorluyor mu? Rekabet gücünü örseliyor mu? Ve bu sürdürülebilir bir şey mi?
Şimdi ihracatçının rekabet gücü örselenmiş durumda ve bu yıllardır böyle. Yani T L'nin sıçradığı dönemlerde de bakıyorsunuz ihracat performansımıza gene zayıf.
İhracatın birkaç tane bileşeni var. Bunlardan bir tanesi yüzde ellisi zaten Avrupa'ya. Avrupa'da yani dış talep çok zayıf ve bu böyle devam edecek. Bunu daha evvelden öngörüp buna göre aslında ihracatınızı bölgesel çeşitlendirseniz örneğin bir kazanım elde ederdiniz. Şunu demeye çalışıyorum. Düşük maliyetli iş gücüne dayalı bir ihracat modeli, aslında dünyada geçerliliği kalmamış bir ihracat modeli üzerine kafa yormak yerine ihracatınızı bölgesel çeşitlendirmeye gitseydiniz geçtiğimiz on yıllık vadede, yedi sekiz yıllık vadede Türkiye birazcık daha farklı konumda olurdu. Veyahut verimlilik artışı. Bugünü tartışmak için geçmişte ne yaptığımızı konuşuyor olmak lazım. Yoksa dümdüz bugün T L'den dolayı dersek çok çok yanıltıcı olur. Geçtiğimiz dönemde çok ucuza krediler bulunmuş, muazzam, muazzam cirolar elde edilmiş durumda. O dönemde katma değerli yatırım veya sermaye yoğun üretime geçildi mi? Yoksa daha çok labor intensive dediğimiz işte iş gücü, emek, emeğe dayalı, emek yoğun sektörler mi ön plana çıkarıldı? Oralara bakmak lazım. Yani dünyanın gittiği yeri doğru okumak gerekiyor. Artı içerideki politikaları da ona göre dizayn etmek gerekiyor. Dolayısıyla bugünü tartışırken altı yedi yıl evvel neyi yanlış yaptığımıza bakıyor olmamız lazım. T L konusuna gelince şimdi bu ihracat konusu bir maliyet yapısıdır. Burada enerji var, ham madde var, iş gücü maliyeti var, T L'nin değeri var, finansman maliyeti var. Yani verimliliği vesaire dışarıda bırakıyorum. Ve her sektör farklı, tekstil farklı, ana metal sanayi farklı, otomotivin avantajlı olduğu veya dezavantajlı olduğu üretim maliyeti, o faktör farklı. Ülkeler de değişiyor. Yani ben niye Çin'e pay kaptırıyorum? Çin hangi üretim maliyetinde benim önüme geçiyor? Veya Doğu Avrupa hangi üretim maliyetinde daha avantajlı? Bizim bunları araştırıp konuşuyor olmamız gerekiyor. Yoksa dümdüz e, T L X kadar olsun dediğinizde bu iki üç ay belki fayda sağlar. E zaten bunu biz yaşadık beş altı yıl ve bunun sürdürülemez olduğunu görmedik mi? Gördük. Bu T L lira tartışmasını maalesef e, üretim faktörleri açısından zayıf buluyorum. Yanlış yerde tartışıyoruz.
Basit bir tartışma.
Evet, muhakkak e, yani bir ağırlığı var ama o ağırlık bugün ihracatçının yansıttığı kadar büyük bir ağırlık değil.
Peki bir diğer yine reel sektör ilişkin tartışmada finansmana erişim zorluğu.
Evet.
Ama aynı zamanda Merkez Bankası'nın yeni bir çalışması da var. Şirketlerin temerrüte düşme şeyi de çok hızlı değil. Ekonomi de çok hızlı yavaşlamıyor esasında.
Evet.
Burada kim haklı? Bunu da sorayım. Yani
Neden temerrüte düşme o kadar hızlı değil? Çünkü muazzam bir karlılık dönemi oldu, bir ciro dönemi oldu ve nakit açısından belli şirketlerde aslında bir para mevcut. Bu biraz daha büyükler için geçerli olabilir. Bu arada herkes zorlanıyor.
Yani şunu kabul edelim. Burada konuştuğumuz konu kimse zorlanmıyor vesaire değil. Sadece şunun ayrımına varmak lazım. Bu zorlandığımız dönem iki bin sekiz ya da iki bin on sekiz ya da iki bin bir döngüsü gibi mi? Hızlıca aşağıya geliş mi? Yoksa biraz daha mutedil bir döngü mü? Ben biraz daha mutedil görüyorum. Yani konuşulduğu kadar hızla dibe gidiş gibi bir senaryo okumuyoruz datalardan. Ama zayıflık mevcut. Yani bakın sanayi üretimine bakıldığında bu zayıflık bir yıldır veya dört çeyrektir yok. Çok uzun bir vadede Türkiye'de sanayi üretiminde muhtemelen verimlilik kaynaklı yapısal bir bozulma var. Katma değer yaratamayış var. Ve tabii ki de rekabet unsurları var. Yani buna bir sepet olarak bakmak gerekiyor. Bunun dışında finansman konusuna gelince şimdi yıllar boyu çok ucuza krediler bulduk enflasyon yüksekken ve bugün finansman maliyetinin yükselmiş olmasının müsebbibi o yıllarda yaptıklarımız. O sürdürülebilir değildi. Bugün koşullar tartışılırken bu sürdürülebilir değil deniyor ya. Aslında sürdürülebilir olmayan o dönemdi. O dönem sürdürülemeyince bugün bununla baş edebilmek için maliyetli bir döneme geçtik. Tabii ki bu çok çok uzun çeyrekler devam etmeyecek. Yani tahminim önümüzdeki yılın ikinci yarısıyla birlikte daha da rahatlamış bir piyasaya ama daha düşük bir enflasyonla ve daha sağlıklı bir ekonomik yapıyla geçiyor olacağız. Ha şu anda sadece para politikası veya gelirler politikası veya maliye politikası yeterli değil diyebilirsiniz. Ben bu eleştirilere katılıyorum. Muhakkak yapısal değişimlerin eşlik etmesi gerekiyor. Eğer gerçekten bir dezenflasyon programından bahsediyorsak, ha bu programın o yönü bence bir miktar eksik. Ama diğer taraftan bu kamuyu ilgilendiren kısım, politika yapıcılarla ilgili kısım, ama diğer taraftan reel kesime bakacak olursak da bir dönem daha bu maliyetli sürecin devam etmesini beklemek gerekiyor. Çünkü enflasyonla mücadele dediğiniz böyle güllük gülistanlık bir ortam değil. Yani enflasyonla mücadele ediyorsanız, hele ki o enflasyon yüzde yetmiş seksenlere gel, yani Türkiye'de enflasyon on beş değil, yirmi değil, oralarda da mücadele etmeniz lazım. Ama hele ki bu kadar yükseklerdeyse onu düşürmeniz zaman alacak ve bu böyle hem finansman maliyeti uygun olsun, hem lira değer kaybetsin, hem de enflasyonu düşürelim, ekonomi de çok soğumasın gibi bir ortam söz konusu değil. Her şeyin bir bedeli var. Ekonomi soğuyor. Reel kesim üzerinde de evet bir baskı mevcut ama bu süreç zaten böyle bir süreç olacaktı.
Peki bu program, uygulanan program bizi tek haneye götürür mü?
O birazcık yani soru işareti. Şimdi dediğim gibi belli politikalar var. Maliye, gelirler politikası ve para politikası. Bunların hepsine doğru adım atmanız gerekiyor. Bu da yetmiyor. Verimlilik artışlarıyla veya ihracat performansını destekleyecek bir takım adımlarla, liradan bahsetmiyorum. Gerçekten ihracatçıyı da destekleyecek bir takım yapısal dönüşümlerle süreci desteklemeniz gerekiyor. Keza reel kesimi artı kitleleri de ikna etmeniz gerekiyor. Yani bugün Merkez Bankası'nın baktığı aslında dezenflasyon sürecinde üç faktör var. Nedir? Lira stabil olsun, tüketim malı ithalatı kontrol altına gelsin ve enflasyon beklentilerini kontrol edelim. Burada bence en mühim konu beklentileri çıpalamak. Beklentileri doğru çıpalamanız için de hem kitleleri ikna etmeniz gerekiyor, hem politikalarınızdan fedakarlık etmeden kararlı duruşunuza devam etmeniz gerekiyor ve risk almamanız gerekiyor yani. Örnek verelim, faiz indiriminde risk almamanız gerekiyor. Bütün bunları yaparsak bunların da yanına yapısal bir takım destekler koymanız gerekiyor. Çeşitli alanlarda. Bu olursa ancak tek haneye düşürmek mümkün olur. Yani sadece maliye ve para politikasıyla bundan sonrasında tek haneye düşürmenin çok olası olduğunu düşünmüyorum. iki bin bir iki bin on iki dönemine gidelim. Bir sürü yapısal değişiklik oldu ve biz o şekilde tek haneli enflasyonu görebildik.
Bizim tarihimizde çok yok zaten tek hane.
Çok yok ama sonuç itibariyle var.
Var.
Yani çok olması önemli değil, var. Ama sorduğunuz sorunun şöyle bir önemi var. Türk insanı yüksek enflasyonla yaşamaya alışık. Bu da bizim bir dezavantajımız. Dolayısıyla bugün reel kesim yüzde on beş yirmilik bir enflasyon bizim için uygun derse bu çok büyük bir hata olur. Çünkü orada kalmıyor enflasyon.
Evet, öyle bir şey var e, Türkiye'de. Yani hafif bir enflasyon sıkıntı görüyor.
Evet, maalesef. Maalesef.
Peki ücret artışları, şimdi en çok konuşulan şey, hatta faiz indirimleri için de Merkez Bankası'nın şey beklemesi, ücret artışlarını görmesi daha iyi olur. İşte o yeni deniyor.
Evet, bu daha sağlıklı gibi gözüküyor.
E, o da bir sürpriz yaşamaması için. Hem ne bekliyorsunuz ücret artışı, ne olmalı onu sorayım. Bir de özellikle asgari ücret artışının enflasyon üzerine çok da etki yapmadığı, bu işin abartıldığı söyleyen ekonomistler de var. Katılır mısınız? Yani ücret artışı, asgari ücret artışı enflasyon üzerine bir yukarı yönlü bir baskı yaratıyor mu?
Şimdi bu döngüye bağlı. Enflasyonun hangi döngüsünde artışı ne kadar yaptığınızla çok önemli. Birinci çeyrek, geçtiğimiz çeyreğe baktığımızda çıktı fazlasının bir anda yukarıya çıkmasıyla sonuçlandı bu. Ve enflasyonla mücadeleyi zorlaştırdı birinci yarı yılda ve Mart'ta yeniden bir faiz arttırımı görmeniz gerekti. Yani bir gevşeme yapıyorsunuz toplam makro politikada bir artışla. Ardından da bir anda sıkılaştırma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Böyle çok harmoni içinde devam eden politika uygulama unsurları değildi bunlar. Döngü önemli, enflasyonun seviyesi önemli. O geçişkenliği doğru nitelendirmeniz için, yani ezbere ya o kadar da önemli değil diyemem ben. Zaten bu yönde yapılmış analitik çalışmaları var Merkez Bankası'nın da. Ama enflasyonu etkileyen tek unsur bu mu? Yani muhtemelen meslektaşlarım onu kastediyordur. Yani siz diğer şeyleri yapmayıp bu taraftan kesintiye giderseniz gene sonuca varamazsınız konu elbette ki. Yani bu bir bütün.
Bütün politika unsurlarının aynı yönde hareket ediyor olması gerekiyor. Yani bir taraftan ücret artışını sınırlı tutup kamuda yeterince tasarruf etmiyorsanız bu olmaz. Hane halkını ikna açısından da olmaz. Dolayısıyla bütün bu politikaların sıkı devam ediyor olması gerekiyor ve burada hane halkını ikna etmek bence enflasyon kontrolünde en mühim meselelerden bir tanesi. Beklentileri çıpalamak. İzleyip göreceğiz ama E, tabii ki de asgari ücreti gördükten sonra bir adım atmak faiz politikasında daha sağlıklı olur. Fakat şunu da söylemek lazım. Yavaş yavaş artık üretimde, yani reel kesim bilançolarında baskının da artmaya başladığı bir dönemdeyiz. Buradaki problem şu. O bilançolardaki bu baskıyı görüyoruz. Ama hane halkı tüketiminde bir yavaşlama var. O yavaşlama yeteri düzeyde mi? O soğuma yeteri düzeyde mi? Bence biraz bu sorgulanabilir. Yani Türkiye'de hem çok uzun yıllar yüksek enflasyonla yaşamaya alışmış bir hane halkı var, hem de tüketim çok hızlı yukarıya doğru gidebiliyor. Şunu kastediyorum. Erken gelen, bu, bu dönem kastetmiyorum, herhangi bir dönem. Olması gereken zamandan erken gelen bir faiz indiriminde bir anda ekonomide böyle domino taşı gibi hızlanma görüyoruz biz. E, bu olabiliyor e, Türkiye'de. Yani burada gelişmekte olan diğer ülkelerden veya gelişmiş diğer ülkelerden farklı bir yapı var. Demografinin genç olmasıyla da çok alakalı. Veya taksitlendirme seçeneklerinden tutun da işte başka pek çok konuyla çok alakalı. Ama şunu söylemek çok güç. Yani siz E Y T gibi bir oluşumla aslında ekonomide genişleme yapmışsınız. Şimdi gelirler politikasında yani elbette biraz daha sıkı adımlar atmanız gerekiyor. Ama geriden gelen, geçmişten gelen yükümüz çok fazla. Yani burayı biz bunu kelimeyle ifade ederken ben zorluk çekiyorum. Şu anda düşündüğümüzden veya konuştuğumuzdan çok daha ciddi bir şekilde biz enflasyonu bozduk ve pek çok faktörle bozduk. Ve bu bir yıl, iki yıl değil. yedi sekiz yıl boyunca biz bunu arka arkaya yaptık.
Düzelmesi için de belli bir zaman lazım.
Düzelmesi için zaman lazım. Zaman demek sabır demek, ekonominin esnek kalması demek ve kararlı olmanız gerekiyor. Ve bu bir maliyetle geliyor. O yüzden şunu anlıyorum. Yani biz anlıyoruz zaten reel kesimde yer aldığımız için çok ciddi baskı var bilançolarda. Fakat eğer biz enflasyonu otuzun altına, hele ki yirminin altına düşürmemiz gerekiyorsa burada bazı fedakarlıklarda bulunmamız gerekecek.
Zaman uzadıkça bu iş zorlaşır. Daha esasında bir demir yumruk daha kısa süre çözmek daha iyi fikrinde misiniz? Yoksa zamanla hani yumuşak iniş mi?
O fikirdeyim. En baştan evet o fikirdeyim. Ama yerel seçimler vardı. Normalde e, analist olarak, ekonomist olarak bana göre Daha şiddetli, hızlı adımlarla bu süreç daha kısa vadede halledilebilirdi. Ama ben mekanik, teknik konuşan biriyim.
Evet, tabii.
Politikayı o anlamda bilemem. O hassasiyeti de bilemem.
Yani şey de tabii şey var, bu kadar yüksek enflasyon yumuşak inişte düşmez deniyor benzer bir şekilde.
Yumuşak iniş mesela yüzde bir iki ise düşer, düşer. Ama zaman alır ve risk alırsınız. Çünkü karşı taraftan sürekli bir destek ve sabır talep etmeniz gerekir.
Bir de dış konjonktür var yani sonuçta şok.
Evet, onu kontrol edemediğinizde bir dış konjonktür var. Yani kontrol edemediğiniz arz şokları olabilir. Hiç sevmediğimiz, Allah korusun, deprem olsun, savaş olsun, bunlar arz şokları.
Tabii.
O yüzden süreyi uzatmak her daim risktir zaten.
Peki kapatırken şeyi sorayım. sekiz Kasım'da enflasyon raporu var. Burada siz Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı beklentilerini, hedeflerini değiştireceğini düşünüyor musunuz?
Hayır, beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz. Yükseltmeyecek.
Hayır, hayır.
Peki şimdi orada şey var ya, esasında gerçekçi olması lazım ve yükseltmesi lazım diyen var. Bir de e, hedef değişmemeli, politika değişmeli. Hangisi daha doğru?
Şimdi merkez bankacılığında hedef değil, politikayı değiştiriyor olmanız gerekiyor. Eğer ben, çünkü işin ciddiyeti önemli. Yani ben orada bir rakam görüyorsam ha demek ki daha da sıkılaşacak. Patikayı buraya doğru oturtacağı anlıyorum. Dolayısıyla o şu aşamada, yani mutlak rakamlar açısından bakıldığında konuşmuyorum. Yani iyimser rakam elbette ki net şekilde veya iki yıllık vadede tek haneye gelmek çok çok iyimser. Ama merkez bankacılığı açısından bakıldığında yöntem bu şekilde oluyor. Ben de bunu doğru buluyorum ama tabii ki de rakamlar iyimser. Fakat oraya bir rakamı koyduktan sonra siz sürekli olarak oynayamazsınız. Bu da kredibilite kaybı demek.
Politikanızı gözden geçireceksiniz.
Evet, politikanızı gözden geçirmeniz gerekiyor.
Bakalım ne olacak?
Ama konu sadece para politikası değil. Yani onu net söyleyebilirim. Para politikası zaten üzerine düşeni yapıyor. Diğer politikaların destekleyici olması gerekiyor ve ya çokça konuşuyoruz ve içi boşalıyormuş gibi geliyor ama yapısal dönüşümlere geçmemiz gerekiyor.
Vergi mi mesela?
Yo, vergi olarak söylemiyorum. Kayıt dışılıkla mücadele etmemiz gerekiyor. Eğitimde adımlar atmamız gerekiyor. Bugün istihdam piyasasında evet. sorunlar var verimlilik için. Bunun dışında normalde hukuki alanda da çeşitli adımlar atmamız gerekiyor.
Peki bunu yapılmamasının sebebi bunun da bir maliyeti olması mı ekonomik açıdan yoksa bir tercih mi?
Bütün reformların maliyeti vardır. Onu net söyleyebilirim. Yapılamamasının sebebi bence bu institutional strength dediğimiz kurumların gücü. Kurumların politika inşa edebilme kapasitesi. Türkiye bu anlamda bence ileriye değil geriye giden bir yapıda. Bu da bence en önemli konu. Yani herhangi bir reform yapmak istiyorsanız da, enflasyonla mücadele ediyorsanız da, yirmi yıllık strateji üretiyorsanız da kurumlarınızın güçlü olması gerekiyor. Bu olmadığı takdirde, yani yapılmamasının sebebi bilerek yapılmıyor veya istemeyerek belki süreç buraya geldi. Oraları tartışmıyorum ama kurumların daha fazla güçlenmediği bir süreçte verimlilik artışı veya eğitimde bir adım atmanız çok söz konusu değil.
Peki sonra reel sektör, reel sektör şunu sormak istiyorum. Şimdi ucuz finansman olan geçmişteki beş altı sene, yedi senede reel sektörün Ar Ge'ye ve verimliliğe yatırım yapmadığı söyleniyor yeterince.
Evet.
Siz de bu, bu, bu şeyde reel sektörde çalışan bir isim olarak buna katılıyor musunuz? Yani gözlem olarak da, veri olarak da ucuz finansman, paranın ucuz olduğu ve uzun yıllar devam ettiği bir ortamda Türk sanayisi gerçekten yeterince Ar Ge'sine ve verimliliğe yatırım yapmadı mı?
Evet, zaten bunu verimlilik artışından görüyoruz. Yani
Bu kimin suçu? Yani sonuçta sektörün suçu mu?
suç demeyelim, süreç sizi buraya getiriyor.
Yani sorumluluk.
Şimdi ben burada bu X ya da Y'nin sorumluluğu gibi bir şey telaffuz etmek istemem ama öngörülebilir olmayan bir süreçte herhangi bir yatırımcı da yatırım yapamaz. Onu net söyleyeyim.
Sadece para, ucuz para var diye.
Evet, zaten zaten keşke öyle olsa. O zaman sistem kendi kendine çözülmüştü. Ucuz para var, yatırım yapıldı, verimlilik artışı sağlandı, enflasyon düştü. Yani süreç öyle olsaydı burada olmazdık. Dolayısıyla öngörülebilir olmayan hiçbir durumda karar alıcı, politika yapıcı değil bakın, karar alıcı, üretici o yönde bir adım da atamaz. Yani hiç kimse şöyle bir şey kafasında düşünmüyordu bence o dönem. Çok ucuza para buluyorum, verimliliği arttırmam lazım. on yıl sonra bu bana lazım olacak. Hayır. Yani o şekilde davranan bir reel kesim çok olamadı. Orada da zaten bakın dikkat ederseniz not düşüşlerimiz bile yatırım yapılabilir seviyeden ta en aşağılara kadar geldik. Yani ülke zaten yatırım yapılabilir bir ortamdan çıkmış oldu aslında. Bütün bunların hepsi bir bütün. Öngöremedik, yani ortam öngörülemedik. Şunu hatırlayın. üç ay sonrasını öngör, bir ay sonrasını, ya akşam hangi regülasyon geleceğini öngöremeyen bir sektör vardı. Reel kesim ve bankalar. Böyle bir ortamda Ar Ge'ye nasıl yatırım yapacaksınız?
Peki doğrudan yabancı yatırım gelmesini bekliyor musunuz?
Eğitim ve hukukta ve regülasyon ortamında belli sadeleşmeler olmadan ve eğitim ve hukukta belli adımlar atmadan çok çok kalıcı, öyle iki bin bir iki bin on iki döneminde gördüğümüz gibi bir doğrudan yabancı yatırımcı geleceğini, yani bizi tatmin eder nitelikte olacağını düşünmüyorum. Ama portföy yatırımı gelir. Geleceğini de düşünüyorum. Geldi, gelecekte.
Tamam da çok konu çok ama artık süremiz kısıtlı.
Çok, evet, evet.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.
Teşekkürler, sağ olun.